Rabbimiz, sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, inayetsiz, kimsesiz, vatansız ve çaresiz bırakma Allah'ım. Arzi ve semavi afet şükredenlerden olmayı ihsan eyle. Allah'ım doğu ile batıyı birbirinden uzaklaştırdığın gibi bizleri de günah ve hatalarımızdan uzaklaştır. Ya Rab, bizi sana layık kul, Habibine layık ümmet eyle. Amellerimizi sahih imanla, davranış ve ibadetlerimizi ihlas ve zinetlendir. Bizi ilim, irfan, cihad ve faziletleriyle şereflendir. Bizleri Allah ve Resulünün razı olduğu hidayet yolundan ayırma ya Rab. Bizi razı olduğun kullar zümresine sevdiklerimizle beraber ilhak eyle. Ey bizi doyurup içiren ve bizi Müslümanlardan eyleyen Allah'ım, bize imanı sevdir, kalplerimizde onu süsle, küfrü, fıskı, fücuru kötü göster. Allah'ım, Kadir Gecesi'nde yapmamızı tavsiye ettiği Peygamberimizin duasıyla sana niyaz ediyoruz. Hep birlikte söyleyelim. Allah'ım sen affedicisin. Affetmeyi seversin.